Selam canlarım, ben geldim. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Şöyle bir 3-4 gündür rahatsızdım ama iyileştik Allah'a çok şükür. Klima bizi mahvetti. Bu klimalar arkadaşlar bilmiyorum yani bu sıcakta, tamam mı, karşısından ben ayrılamıyorum. Acaba diyorum sizler nasılsınız? Sizler de benim gibi misiniz bilmiyorum. O kadar sıcak, o kadar sıcak. Herhalde bu İzmir güneşe en yakın bölge. Adana'da öyle galiba. Bir de Antalya galiba. Ama İzmir gerçekten acayip sıcak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Allah'a çok şükür yarın gidiyorum Köln'e, Almanya'ya dönüyorum. Orası biraz daha serindir. Ondan sonra işte biliyorsunuz ki git gel benim işlerim. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben bir evlilik yaptım, evlendim. Tebrik eden herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Instagram'da yazanlara, iyi dilekleri için buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Darısı sizin başınıza diyorum ama doğru kişiyle tabii olma dileğiyle. Yani sizi hayatınızı tamamlayacak, eksiltmeyecek de tamamlayacak kişileri Allah gönlünüze, kalbinize nasip etsin. Arkadaşlar öyle boş beleş ilişkiler içerisine girip de ne kendi zamanınızı tüketin ne de hayatınızdaki insanın negatif enerjileriyle uğraşın yani. Kendi hayatınızı doğru, düzgün bir şekilde yaşayın. Şimdi canlarım benim, ne diyormuşuz peki? Instagram'da açılım yapmıştım. Aklındaki kişi şu anki enerjilerle neler düşünüyor, tamam mı? Kalbindeki hisleri, duyguları ve sana karşı bir adımı olacak mı, eylemi olacak mı, bir şeyler planlıyor mu, yapabilecek mi diye bakacağım. Öncelikle ayın 8'inde biliyorsunuz Aslan yeni ayına girdik. 8-8 çok önemli. Bütün aslan kapıları açılıyor. Dilekleriniz, istekleriniz özellikle maddi yönde, iş yönünde olacak gelişmeleri anlatır burada. Yani size diyorum ki ayın 8'inde ellerinizi açın ve o gün iyi dileklerde bulunun diyorum. Yani kendiniz artık kendinize göre ne istiyorsanız aşk, iş, ev, para, sağlık, her ne varsa Allah herkesin kalbine göre versin. Gerçi dediğim, her zaman istediğim o güzel enerjiler olsun. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Öncelikle bana çok sorular geliyor. Yani o kadar çok sorular geliyor ki bazen kendimi Güzin abla gibi hissediyorum. O kadar böyle tuhaf sorularla karşılaşıyorum ki.
Bir gün hatta şey diyorum böyle, o soruların hepsini yayınlayarak böyle cevaplasam komedi falan çekerim gibi geliyor bana. Ama burada böyle özellikle de sordukları soru şu. Melek Hanım işte özellikle böyle üçlü ilişki içerisinde olanlar hep sordukları Melek Hanım işte bana gelecek mi, dönecek mi, eşini bırakacak mı, biz bir düzen kuracağız mı? Şimdi arkadaşlar bakın buna kesin ve net buradan cevap vereyim. Bu da sizin kulağınıza küpe olsun. Eğer sizin hayatınızdaki adam, yani ben bir adam eğer bir evin içerisinde mutsuzsa zaten oradan çıkmak için bir çaba halinde bulunur. Çaba içerisine girer, tamam mı? Ama bir adam orada mutluysa da buradan çıkmamak için hep bir mana uydurur. Şimdi eğer 6 ay 1 sene içerisinde bir adam bir şeyi yapmadıysa, hayatındaki kişiden vazgeçmediyse bundan sonra da sen o adamı unut. Zaten ben ona adam da demiyorum. Onlar Şoko Prens deniyor tarzı oluyor. Adam dediğin bir şey söylemene gerek yok ki. Adam gider arkadaş, alır yüzüğünü takar, hazırlar her şeyini, evlenir, alır kadını, karısı yapar, evine oturur, keyfine bakar yani. Ha, böyle bir durum içerisindeyseniz diyorum size, yok 3 sene geçti, 5 sene geçti, yapacak edecek, sen onu bir geç hayatım. Tamam mı? O bir kere senin ömrünü yemiş. Hiçbir erkek de kendi alanını bırakıp da yeni hayatına adım atmaz. Ne kadar sevmese de eşini çocuklarından dolayı, orada verdiği emekten dolayı çıkamaz. Onun için bunu bir kere kendi kafanıza, zihninize yazın. Gezip gezip tarotçu, gezip gezip hacı hoca, tamam mı? Adamlara onu yapayım da bana gelsin, bunu yapayım da orayı bıraksın deyip uğraşmayın, tamam mı? Kırın götünüzü, ya kabul edin böyle yaşayın ya da kabul etmiyorsan da hayatına git, doğru dürüst bekar kendin gibi birini al ve yoluna devam et canım benim, tamam mı? Benim senin sana hani size vereceğim cevap bu olabilir. Çünkü bu tarz ilişkilerde hem günaha giriyorsunuz, hem kendi hayatınızda karma yaratıyorsunuz, hem de kendi karşı taraftaki kadının ahını alıyorsunuz. Boşansın gelsin şero. Niye boşanıp da gelmiyor da sizi de hayatında tutuyor? Fepist işte. Çek git ya, bu kadar basit. Bir hem sizi oyalıyor, hem kadını oyalıyor, hem diyor bilmem neyim olmasın, hem ayranım dökülmesin. Defolsun gitsin yani. Buradan bu cevabı size veriyorum. Sürekli binlerce mesaj alıyorum bu konuda. Melek Hanım böyle mi şöyle mi? Al sana böyle işte yani. Atacaksın. Atacaksın gidecek yani. Şimdi Bakalım bakalım neler olacak. Aklınızdaki kişi ama üçlü ama beşli. Niyet edin buraya. Kalbinizdeki kişi, tamam mı? Bakalım bunun neymiş bana anlatsınlar. Ben de size anlatayım. Hadi bakalım. Bismillah deyip başlayalım. Şimdi burada diyor ki bak, hem özgürlüğünü isteyen biri var. Hem de şunu söylüyorum. İkiniz birbirinize, tamam mı, düşüncenizi yansı ediyorsunuz. Bu kişi 5. aydan beri sıkıntılar içerisinde, tamam mı? Hayatında da birçok sıkıntılar yaşıyor. Ama bir türlü özgürlüğüne kavuşamayan bir insan var burada. Özellikle su grupları. Şimdi kafa karışık, düşüncesi şu: seviyor muyum, sevmiyor muyum, ne yapacağım, ne edeceğim? Ben tek mi kalmalıyım yoksa sana mı adım atmalıyım, kendi alanımı mı korumalıyım? Vallahi karman çorman, tamam mı? Daha da iki konu arasında karar vermiş bir durum yok burada. Düşüncesi şu. Şimdi bazılarınızın ruhsal olarak bir bağlantısı var. Özellikle ateş elementi, aslan burcu olanlar. Şimdi diyor ki madem bu kadar, tamam mı? Bu kişinin dediği şu. Ben senin ruhen, tamam mı, yanındayım. Sevgi, aşk olarak da yanındayım ama beden olarak olamıyorum diyor. Burada bazılarının, bakın özellikle burada şu çıkmış. Eğer bu üçlü bir ilişki içerisindeki kişi ise diyor, ateş elementi ise diyor, bak bu yapar, tamam mı? Cesaret eder, yapar. Ama su grubuysa, eğer ki yengeçse de diyor, bu hayatta geçmişini bırakıp da senin hayatına adım atamaz. Burada bir duracaksın diyor, tamam mı? Ama ateşse diyor, bu ateş grubu oradan böyle çıkar. Ne yapar ne eder ki, hele ki bunu kafasına koyduysa koç, aslan, yay buradan çıkar. Zaten de yapacağını da görüyorum. Öncelikle söyleyeyim. Şimdi burada diyor ki ben diyor sana bağlıyım diyor ve kendimi daha güçlü hissediyorum ve seninle artık diyor, yani evlilik, nişan, söz yoluna, söz, yani söz verdiğim her ne varsa ciddiyetle ilgili diyor, bu yönde diyor ben ilerleyeceğim. Ama burada bana denilen şu var, ilerleyeceğim dediği anda da önünde bir sürü engeller olacak. Bir sene, hemen hemen bir sene içerisinde yapabilecekleri gözüküyor burada. İlk önce özgür kalması lazım, enerjisini temizlemesi lazım ve kimsenin etkisi altında kalmaması lazım diyor. Şimdi bu kişi de aynı şeyleri söylüyor. Bakın belki siz aynı yerde çalışıyorsunuz veya ortak arkadaşlarınız var, küçüklükten gelen bir bağlılığınız var diyor burada. Onunla alakalı, tamam mı? Yani burada bir ruhsal bağlantı var. Onun için bir kopamama durumları var. Eğer böyle bir size uyan bir durum varsa diyor, Bu kişiler diyor zaten yapacakları ve gidecekleri yolu çok iyi biliyorlar. Sadece akışta kalmanız lazım ve güvenmeniz lazım deniliyor burada. Şimdi burada diyor ki bırak soğuk yap diyor. Şimdi bu kişiyle aranızda zaten bir soğukluk var. Anlatabildim mi? İletişimini olmayan kişiler var. İletişiminiz varsa bile kopuk bir iletişim var. Şimdi ilk önce diyor kendinizi bir rahatlatmanız lazım. Size evrenden diyor birçok güzel enerjiler gelecek diyor. Nasıl güzel enerjiler biliyor musunuz? Yani böyle rahat işaretleri takip edin. Böyle rahat böyle enerjiler gelecek. Yani böyle her şey böyle çözüm odaklı olacak diyor. Bırakın diyor bu kişi biraz sizin için savaşsın ki savaşacağını da görüyorum. Yani özellikle hava grupları çıkmış burada. Bakın hava, su ve ateşler çıkmış. Hava nedir? İkizler, terazi ve kova burcu. Yani savaşsın. Bu savaşmak istiyor. Bırak bana diyor ben yapayım diyor. Hayatım diyor bırak diyor adamcağız burada. Bırak ben uğraşayım diyor. Sen şöyle bir kenarda dur diyor. Ben diyor her şeyi yapacağım diyor. Zaten çok da özlemiş. Şimdi bunun böyle bir dik dik konuşmaları var, tamam mı? Bir de böyle bir kararlı bir tip bu. Egosu da var. Ama diyor ki bunların hepsini diyor aşacak bu insan diyor. Bırak olgunlaşacağı zaman bunun diyor. Biraz diyor sakin ol diyor sana diyor. Şimdi kalbindeki durum şu sana dediği. Diyor ki ben kendi isteğimle yapacağım baby diyor sana. Her şeyi kendi isteğimle yapacağım diyor. Bak değnek ası ben diyor neyi ne zaman yapacağımı biliyorum. İşime karışma sen yeter ki diyor bak benden vazgeçme diyor. Sen benden vazgeçmezsen ben zaten neyi nasıl yapacağımı biliyorum diyor. Ben diyor çocuk değilim diyor. Sadece sana dillendirmiyorum ve söylemiyorum diyor. Söylemek de istemiyorum diyor. Niye söyleyeyim ki diyor. Söyleyerek diyor hiçbir şey olmuyor. Bunu daha önce bunu denedik diyor. Ben yapacağım dedim diyor veya sana ima ettim diyor. Hal hareketlerimle diyor. Ama diyor zamanı geciktirdim, yapamadım, işlerim, güçlerim, maddiyatlarım diyor. Hep bir şeyler hayatımda geri çekildi diyor. Onun için de diyor hep diyor dilimle söylemek yerine eylemle yapmayı tercih ediyorum diyor. Söylemeyeceğim arkadaş. Ben yapacağım sadece. Ben yapma odaklıyım diyor. Size bunu söyleyeyim. Şimdi diyor ki ben seni alacağım. Özellikle de küsseniz, görüşmüyorsanız bu kişinin kalbinde şu var. Diyor ki beni diyor olduğum gibi kabul etmiyorsun, değiştirmeye kalkıyorsun diyor. Beni değiştirme, beni olduğum gibi kabul et ki diyor. Tamam mı? Ben zaten değişirim kendim değişmem gerektiği yerde. Beni böyle kabul et diyor. Çünkü ben seni olduğun gibi kabul ediyorum. Senin güçlü olduğunu da biliyorum. Senin diğer yani her konuda sağlam olduğunu da biliyorum ama ne olursun beni değiştirme diyor. Şimdi burada çok üzüldüğü gözüküyor.
Sizin yanınıza gelmek istiyor. Kafasında sizinle ilgili bir sürü soru işaretleri var. Bu sizi bir yerlerden takip ediyor. Sağdan soldan duyumlar alıyor. İnan ki böyle var ya, acayip böyle kafasında bir soru işareti yaratmışsınız. Ne yaptıysanız burada arkadaşa, tamam mı? Bir kıskanma moduna girmiş, bir böyle heyecanlanmış. Ne oluyor? Kaybediyor mu? Her zaman oradaki duran kişi nereye gidecek şimdi? Birisinin mi hayatına girdi? Böyle bir acayip adrenalini yani tavan olmuş bu kişinin. Size onu söyleyeyim. Yani burada özellikle Oğlak Burcu diyor, depresyon, sıkıntı, üzüntü. Yani eğer ki kalbinizdeki kişi Oğlaksa diyor, acayip bir durum yaratmışsınız burada. Bu kişi bir bağımlılık derecesinde size karşı bir kıskançlığı, bir üzüntüsü, neyi nasıl dengeye koysam diye bir duruma girmiş diyor. Fakat toparlanacak diyor. Enerjileri bütün sıkışmış bunun. Öyle bir enerjiler sıkışmış ki negatif enerjiler de olanlarınız var üzerinde burada diyor. Ne kadar arkasını dönüp gitmek istese bile gidemeyen biri var burada. Ben size onu söyleyeyim. Gidemiyor yani. Zihin olarak, beyin olarak, tamam mı? Tamam diyor, öyledir böyledir ama iş kalbe geldiği zaman iş burada tıkanıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Burada şu durum oluyor. Ben diyor bir yere gidemiyorum diyor. Yani kendi artık bir kabul etmiş. Bağımlılık var burada. Bir de zaten uzun zamandır da alışkanlıklar da söz konusu, gidemiyor. Şimdi burada bana diyor ki boşanamamanın veya bir yerlerden kopamamanın, sizin hayatınıza adım adım atamamasının en büyük sebebi ne biliyor musunuz? Maddiyat diyor. Hesapçı kitapçı olması. Özellikle de toprak grupları. Yani bu ilahi adalet diyor işleyecek ama şu anda askıda olduğu gözüküyor. Çünkü düşünüyor, hesaplıyor, kitaplıyor ama her şey içinde paranın lazım olduğunu düşündüğü zaman orada bir duraklıyor deniliyor burada. Yani bu durumda siz şu anda askıya alınmışsınız. Hem kalpte hem de zihinde bana burada denilen şey askıya alınmış, yani asılmış adam. Düşünüyor ama kalkıp da hiçbir şey yapmıyor. Elim bağlı, kolum bağlı, neden bağlı? Maddiyattan, kendi yaşantımdan dolayı. Yapamıyor. Yapamıyor arkadaşlar. Şu anda yapamıyor. Peki ne zaman yapacak dediğim zaman burada deniliyor ki bakın bu bir üçlü ilişki. Bunun değişip dönüşmesi için bu kişinin boşanması lazım. Bu kişinin hesaplı kitabına göre diyor ki ben diyor anca diyor yaza kadar anca boşanırım. Seneye 6. aya 5. aya kadar anca maddi durumumu düzeltirim ve bir şeyleri yapabilirim. Yeter ki sen benim yanımda ol, vazgeçme, ben bu durumu yaparım diyor. Arınması gereken şey şu.
Geçmişini arkasında bırakması lazım. Çünkü o bırakmazsa da diyor evren bunu diyor sürte sürte bıraktıracak. Öncelikle onu size söyleyeyim. Bu zamana kadar sabır etti. Bu zamandan sonra niye sabır etmiyor diye düşünüyor. Ve diyor ki ben anca boşandıktan sonra diyor sana diyor bir teklifle gelebilirim. Evlilik teklifidir. İşte senin hayatındaki kişilerle tanışabilirim. Senin hayatına adım atabilirim diyor. Onun haricinde diyor hiçbir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlı diyor. Şimdi bakın. Sizin diyor odaklanacağınız başka konular olacak. Belki spiritüel bir çalışma içerisinde tarot öğrenebilirsiniz veya diyor böyle durumlara diyor enerji çalışması, tamam mı? Kendinizi diyor bir diyor şifalandırma sürecine gireceksiniz diyor. Ve kavuşacağınızı biliyorsunuz diyor. Çoğunuz burada kavuşacağınızı biliyorsunuz. Çünkü neden? Ne kadar bu yol zor olursa olsun ben bu yolda ilerleyeceğim diyen dişiller var burada. Ne kadar zor olursa olsun ben senin yanındayım arkadaş. Ben senin elini tuttuysam bu eli bırakmayacağım. Çünkü öyle bir durumda olanlarınız var ki yani bazıları burada kadersel ve yani başkası da yok böyle hayatınıza girip. Bunu denemiş olanlar da var ama başaramamış olanlar da var diye her iki taraf için de geçerli burada. Gidiyorlar, deniyorlar ama olmuyor, tekrar aynı duruma dönülüyor. Anladın mı? Çünkü burada ikiz ruh alevi ve ruh eşliliği durumları da var arkadaşlar. Burada diyor ki bu ilişki tekrardan başlayacak. Bakın. Bu kişinin adımı ne zaman olacak demiştim. Tekrardan başlayacak. Bu yaz bitmeden yani 8. ayın sonu gibi diyor bu kişi size adım atacak diyor. Bakın değnek dörtlüsü. Sevineceğiniz durumlar olacak diyor. Bu sözdür, nişandır veya bu işi tam temin zihindeki gibi burada da aynı şey çıkıyor. Bir üst boyuta çıkarma, bir şeyleri artık sağlam olarak ilerletmek olacak diyor. Ve burada bana denilen şu, planlı projeli ilerlenecek. Çünkü çok dua edilmiş burada. O kadar çok dua edilmiş ki bu dualarında kabul olacağı gözüküyor. Çok kalpten ve içten istenmiş deniliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi hisleriniz çok kuvvetlenecek. Kalbinizdeki kişinin de hissi kuvvetlenecek, sizin de diyor. Çünkü burada bir durum olmuş arkadaşlar. Şimdi çevrenizde hem sizin hem de onun size destek olacak kardeşiniz olabilir veya çok yakın arkadaşınız olabilir, tamam mı? Size güç veren, böyle arkanızdan iteleyen kişiler var. Ama bazılarınız da diyor arkasından iş çeviren, sizin onu size çatıştıracak olan kişiler var diyor. Güçlü olmanız gerekiyor diyor. Bu 3 ay boyunca diyor çok güçlü olmanız gerekir diyor.
Çizdiğiniz sınırlara dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Yani bazen yanlış yerde dur diyorsunuz, bazı yanlış yerde konuşuyorsunuz, bazen yanlış yerde çıkışıyorsunuz diyor. Burada bazı aldatmalar olabilir. İlişkiye başka kişiler katılabilir, başka enerjiler girebilir diyor. Fakat burada bana denilen <clears throat> bu enerjiler diyor eğer girdiği zaman da şu nedenle girecek diyor, karma. Çünkü bazılarınızın diyor karması gerçekten bayağı kabarık ve bu karmaların ödenmesi için de diyor bu durumlar yaşanılabilir. Öncelikle size onu söyleyeyim. Fakat bu aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri, zihnindeki, kalbindeki durumlar bunlarmış. Peki bakalım, bakalım, bakalım arkadaşlar anlatsın bana, devam etsin şimdi. Peki ne zaman bu kişi size adım atar? Eğer aranızda sorun varsa, tartışma varsa, aha da bakın. Bana burada diyor ki bu ayın 14'üne çok dikkat edin. Size diyor kalbinizdeki kişiden adım gelecek diyor ve 10-14 gün içerisinde size bundan bir adım gelecek ve barışacaksınız. Barıştıktan sonra da diyor 3-4 hafta içerisinde gene bir kaos yaşayıp diyor. Gene bir sıkıntı içerisine düşeceksiniz. Gene askıya alınacaksınız diyor. Ama burada denilen şu, çok hızlı bir gelişmeler içerisinde olacaksınız bu kişiyle. Öyle ki diyor bazıları da diyor kadersel diyor. Yani yaşadığınız ilişkinin diyor açığa çıkması, bir şeyler gizliyse öğrenilmesi diyor. Bunlar yaşanılacak diyor. Bazı kişiler diyor bu ilişkide diyor kurban olacak. Bazıları da diyor tamam mı daha çok yükselişe geçip diyor istediği hedefe ulaşacak diyor. Şimdi hata yapmamak için diyor burada diyor iyi düşünün, mantığınızla düşünün, öyle adım atın diyor size. Ve burada diyor bakın istediğiniz şey evlilikse diyor, eğer ki bu kişi aşk üçgeni içerisindesiniz de diyor tamam mı, bu kişinin daha bu kapıdan geçmesine zaman var arkadaşlar. Bir kere bunu bir kabul edelim, tamam mı? Şu anda üstü örtülü diyor ve diyor şu anda zaten kendisi boşlukta, neyi nasıl yapacağını bile bilemiyor diyor. Ama gerçek olan tek bir şey var diyor. Siz onun için hayatının yıldızısınız ve sizi sevdiği kadar, değer verdiği kadar bu zamana kadar kimseyi böyle sevmemiş ve enerjisi, düşüncesi, sevgisi sizden yana. Siz diyor sağlam kendi tahtınızda oturuyorsunuz. Zaten sizin de kimseye ihtiyacınız yok. Tamam mı? Ama burada bazı dişillerin şu durumu gözüküyor arkadaşlar.
Yeni tanışmalar, yeni hayatlarına birilerini almalar ve ondan sonra da başka yöne yönlenmeleri gözüküyor kadersel olarak. Ama burada bana deniliyor ki boşanmalar da var, tamam mı? Hayatında <clears throat> korktuğu her ne varsa bu kalbinizdeki, aklınızdaki kişinin onunla yüzleşmesi var deniliyor. Yani neyden çekiniyorsa, neyden korkuyorsa onunla bir yüzleşme yaşanacak diyor. Öncelikle onu size söyleyeyim. Peki şuna bakalım. Sizi özlemiş mi? <clears throat> Sizi özlemiş mi? Çok özlemiş. Affet beni diye kapına gelme isteği varmış. Peki <laughs> bir aksiyonlara girecek bu yani. Size karşı bir adımı olacak. Kim varsa burada küs olan egal yani. Üçlü, dörtlü ne ilişki içerisindeseniz diyor bu kişiden size adım gelecek diyor. Tekrardan bu ilişki içerisine gireceksiniz diyor. Ama burada bakın eğer ki karmik bir ilişki ise diyor burada bir yıkım olacak diyor. Ama eğer diyor saf ve temiz bir ilişkiniz varsa diyor, tamam mı? Burada diyor iki tarafın anlaşarak bir şeyleri kabul edip diyor ilerlemesi gözüküyor arkadaşlar ve tamamlanma gözüküyor. Karşılıklı gelip konuşup bir tamamlanma gözüküyor. Şimdi burada bana deniliyor ki bakın çoğunuz sabırla sınanıyorsunuz. Eğer ki sabırda olursanız diyor bunun mükafatını alacaksınız diyor. Ama sabırla olmaz da kendi biliyor bencilce düşünerek hareket ederseniz diyor karşı tarafın diyor yapacaklarına inanmayıp da diyor bir ön yargıyla yaklaşırsanız diyor o zaman diyor siz diyor bu diyor mutluluktan uzak durursunuz. Yani size bu mutluluk verilmez diyor, tamam mı? Her şey ilahi zaman. Neymiş? Yani bunların yaşanması, bunca durumun yaşanması boş beleş değil arkadaşlar. İki tarafında diyor olgunlaşması, iki tarafında büyümesi, iki tarafında diyor gerçeğin doğru olup olmadığını anlamak için yaşanıldı diyor. Ve burada bana denilen bu kişi şu anda, tamam mı? Ne kadar üzgün, sıkıntıda olsa da diyor nostalji yapıyormuş. Tamam mı? Sizinle geçirdiği zamanları, sizinle geçirdiği o güzel anları düşünüyor ve pişmanlıklar içerisinde kıvranıyor. Keşke diyor, keşke diyor. Ama burada deniliyor ki arkadaşlar serbest bırakın, serbest bırakın diyor. Tamam mı? Her şeyi akışa bırakın diyor. Her şey diyor sizin ayağınıza gelecek. Bana inanın bak. Gelecek yani. Burada çünkü ikiz ruh alevi var. İkiz ruh alevi olduğu yerde, tamam mı? Muhakkak sıkıntılar olur. Hayatlar çok sıkıntılar yaşanılır. Yani o başka hayatlar yaşar, bu böyle sıkıntı yaşar ama kader onları eninde sonunda bir araya getirilir diyor. Şimdi size uyanı alın.
Kabul edin, uymayan evrene geri yollayın. Çok acayip yoğun enerjiler vardı. Her zaman dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Artık Almanya'dan sık sık videolarımı atarım arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Tschüss.